Arkadaşlar, DeepSeek konusu çok önemli. Yatırımcı penceresinden böyle durumlarda nasıl hamle yapmalısınız? Hangi hisselere iştahlı, hangilerinde temkinli olmalısınız? Hepsini açıklayacağım. Öncelikle DeepSeek neyi iddia ediyor? DeepSeek yapay zekanın çok daha maliyetli bir şekilde kullanılabileceğini iddia ediyor. Nvidia'nın son sürüm mikroçipleri olmadan da yapay zekayı kullanabiliriz diyor. Bu noktada tabii ki Nvidia için pozitif değil. Ama biz böyle durumlarda ne yapmalıyız? Arkadaşlar, böyle durumlarda şu çok doğru değildir. DeepSeek boş iş ya. Kaybedersin. Bugün olmasa yarın kaybedersin. Ya da hayır canım, ChatGPT hepsinden iyi. Amerikan'ınki gibi. Bu da olmaz. Kaybedersin. Böyle durumda bir kere bir defansta duracaksın. Ve illa alım yapmak istiyorsan şunu alacaksın. İki senaryoyu da besleyen. DeepSeek'in dediği doğruysa ve yapay zeka gerçekten çok daha ucuz bir şekilde kullanılabilirse bu yapay zeka daha fazla kişinin kullanımına girecek. Küçük ölçekli şirketler de yapay zekayı kullanmaya başlayacak. Ve o zaman büyük verileri işleyen ve bunları anlamlı sonuçlara çıkaran Palantir gibi, Snowflake gibi şirketlerin iş hacmi büyüyecek. Ya da bir siber güvenlik şirketinin siber güvenlik hizmeti vereceği şirket sayısı daha fazla artacak. Böyle durumlarda olursa da işe yarayacak, olmazsa da zaten büyüme potansiyeli olan şirketleri alıma yönelmek mantıklıdır. Nvidia gibi tehditin ana unsuru olan şirketlere karşı da satmak da değil, almak da değil, biraz geride durup beklemek lazım. Hangi şirketler alınır? Bu hafta sonu YouTube katıl ve Instagram aboneliklerinde tek tek hepsine değineceğim. Herkese iyi akşamlar.